Dola 100, 200, 300, 400, 500.
Ili ufike unapokwenda ni lazima utoke ulipo. Unahitaji uvumilivu, ujipe moyo, usikate tamaa, lakini usiwe na moyo wa kulipiza. Karibu Afrika, karibu Tanzania, karibu Zanzibar. Huu ni mfano wa watu waliokuwa wakitolewa bara, Kigoma, Tabora, Mwanza, wakipitia kando kando ya miji mbalimbali mpaka kufika pwani kwa ajili ya kutafuta uhalisia wa Mwafrika, uhalisia wa Tanzania. Haikuwa na maana mbaya, haikuwa na lengo baya, ila tunaenda wapi? <laughs> Waliinuka pamoja, walishirikiana pamoja, wakisema tutafika tunapokwenda. Maana wanasema safari ya unga na pwani huishia majini. Waliondoka pamoja.
Herkese selamlar. Şu anda Zanzibar'ın Stonetown şehrindeyim ve bu şehirde bu hafta moda haftası olarak geçiyor ve moda haftasına özel bazı etkinlikler var. Bugün o etkinliklerden birisine katılıyorum. Bir defile varmış. İnanın ne göreceğiz ben de bilmiyorum. Benim için de sürpriz olacak. Sizinle beraber bu bölümde onu izleyeceğiz. Hadi gidelim. Öncelikle giriş ücreti olarak 20.000 Tanzanya şilini veriyoruz. Şurada insanlar ücretsiz olarak izlerken Burada özel davetli olarak oturup defileyi izleyebiliyorsunuz.
Runway Day 2021, and we are blazed with the most potential people. Ladies and gentlemen, makofi kwake. Yes. Now on the runway is Miss Swaziland.
Açıkçası böyle bir ortamda ben de ilk defa bulunuyorum. Bir katılıp defile izlemek ne bileyim hani böyle çok katıldığım bir ortam değil. İlk defa deneyimliyorum. Biraz merak ettim. Biraz dedim böyle farklı bir ortam görürüm. O yüzden böyle bir giriş yaptım. Ben de sizinle beraber anlamaya çalışıyorum ne oluyor ne bitiyor. Elbiseyi dizayn edenler önce sırasıyla bir defile geçiyor. O elbiselerin designer'ı aynı şekilde çıkıyor ve onu alkışlıyorlar. Bir sonraki designer'a geçiliyor. Onun yarattığı kıyafet tasarımlarını sırasıyla modellerin üzerinde görüyoruz. Böyle bir ortam. Sırasıyla böyle sandalyelerine oturmuş insanlar kırmızı halıdan geçen güzel elbiseleri, modelleri izliyorlar. Böyle bir ortam, tam olarak şu arka tarafta da dışarıdan izleyenleri gözlemleyebiliyoruz. Valla böyle bir abla çıktı, şimdi şarkı söylüyor falan.
No rubber, no plastic. You know how to get right now. I gotta get you, nobody replace.
Kızların hepsini o kadar güzel giydirmişler ki şu beyaz kızı nedense yani böyle çapulcuya döndürmüşler, anlamadım.
We are the most shout to Auntie La, ladies and gentlemen.
Sırasıyla çıkan abiyeler ve gelinlikten sonra designer'ı da sahneye çıktı. Hepsi orada son bir kez görünüp toplanıyorlar. Hep beraber sahneye çıkıp işte designer'ı bu arada. Hepsi sahneye çıkıp designer'ın bu defilesi bitmiş oluyor. Sonrasında bir diğer designer'a geçiliyor ve onun elbiselerini görüyoruz. Sırayla böyle giden bir defile aslında.
Yeah.
Kıyafetler güzelleşmeye başladı. Bir de öyle güzel görüntü var ki yani o kadar güzeller ki, o kadar güzeller size anlatamam yani. O güzel vücutların üzerinde böyle güzel elbiseleri görünce çok mutlu oluyorum.
Enjoy the show.
Hold on. With magic just like my name is Kareem. I'm your majesty, roses under my feet, yeah. I'm your majesty.
2 saattir burada böyle oturup modelleri izliyorum. Böyle güzel insanları izliyorum. Güzel kıyafetleri izliyorum. Ama yani çok bir ekstrem bir şey yok artık. Sadece böyle kıyafet ve modeller gelip gelip geçiyor. Bence bu kadar bize yeter. Böylelikle bugünkü fashion show'u bitirmiş oldum. Dün de katılmıştım ama dün tam olarak bu şekilde çekim yapmadım. Dünkü görüntüleri de gördünüz. Burada da bu arada mahallenin gençleri eğleniyor. Neyse yarın, ondan sonraki gün falan da bu etkinlikler devam ediyor. Her gün bir farklı etkinlik yapıyorlar. Bu videoda yine izlemeye devam edeceğiz.
On n'a pas trouvé ce qu'on veut. À vrai dire, on est bête, on est bête, on est bête, on n'a même pas fait perdu la tête, genou à terre, on a dit grêle la verse, ni grêle la verse. Ouais, on est trop bête, on est trop bête, on n'avait pas capté.
Şimdi şöyle dünden önceki gece bu Fashion Week'in etkinlikleri tam bu sahnede olmuştu. Şu anda da bu model ekibiyle beraberiz. Bu akşam yeniden bir gösterileri olacak ve onu yine bugün izleyeceğiz. Dün akşam izlediğimiz gibi. Ama bu sefer tamamen içlerindeyiz. Dediğim gibi daha bitmedi. Bu etkinlikleri yaklaşık böyle bir hafta falan sürüyor tam anlamıyla. Her gün ayrı bir etkinlik oluyor. Defileler, elbise gösterimleri, designerların elbiseleri falan. Bu şekilde bu arkadaşlar da tamamen model.
La qualité.
Moda haftasının son gününden hepinize yeniden selamlar. Bugün farklı bir mekandayız. Yine defile var ve ortam Şöyle bir yer. Abi burada insanlar gerçekten eğlenmeyi biliyorlar. Yani daha önce böyle bir etkinliğe katılmadım ama çok farklı bir havası var ve bambaşka bir etkinlik çeşidi aslında bu da. Ve bu etkinlik çeşidi de aslında bu ülkenin bir nevi kültürünü yansıtan bir olay. Modellerin hepsi şöyle merdivenden inip bu kırmızı halıda yürüyorlar. Böyle gidip geri geliyorlar. Böyle hem yaşı küçük olanlar var, çocuk modeller, hem büyük kadınlar var. Çeşit çeşit yine designerların elbiselerini, kıyafetlerini giyip modeller yürüyüşlerini yapıyorlar tek tek. Ayrıca şurada çekim yapan bir televizyon kanalı da var bayağı. Şu anda aslında Tanzanya'nın ünlü bir kanalında canlı olarak yayınlanan bir olay bu. Yani bayağı bildiğiniz televizyon şovluğu yapıyorum. Kıymetimi lütfen bilin. Bakın lütfen.
Şimdi yukarıdan tek tek böyle geleneksel zannedersem kıyafetleriyle gelmeye başladılar. Bunların sonucunda en son hepsinin beraber geldiği görseli de gerçekten merak ediyorum. Koreografiler genelde şu şekilde oluyor. Hep tek tek her biri sırayla geliyor. Atıyorum gelinlik veya abiye ile ilgiliyse ya da günlük elbiselerle ilgiliyse tek tek böyle geliyorlar. En sonunda da koreografinin sonunda hepsi aynı designer'ın kıyafetini giyip sahnede hep beraber var oluyorlar ve bir nevi bir koreografiyi gösteriyorlar. Ve şu an bu gelenlerin toplu bir şekilde verdiği koreografiyi çok merak ediyorum. Bunca geleneksel kıyafeti üzerlerinde bu şekilde, bu kadar temiz bir şekilde görüp farklı farklı modellerini bir de aynı anda aynı yerde bir sürü görüyorum ve şu an gerçekten çok güzel. Yani nasıl anlatabilirim bu hisleri size bilmiyorum ama Afrika'da bir defiledeyim ve şu anda böyle onların geleneksel kıyafetleri ve gösterileriyle bunları izliyorum şu an. Beklemiyordum böyle bir şeyi ama şu anın farkında olmak lazım. Gerçekten çok böyle güzel bir an. Afrika'da bir defile.
Ni mwiko, ni wenyewe wa nyumbani wa kupikia.
Aldılar adamı götürüyorlar. <laughs> Aldılar adamı götürüyorlar vallahi. <laughs> İşte bahsettiğim koreografi buydu.
Ladies and gentlemen, makofi mengi kwao, Yakuku International.
Yani sonunda böyle bir şey bekliyordum zaten.
This is Runway Fashion Week 2021, and today is our last day. Ladies and gentlemen, we are blessed to have the most potential people here tonight. We have Mohammed.
Yani diyor ki bugün son gündü. Bu moda haftasının etkinliklerinin son günüydü ve bugün son buldu.
And we have Abdul from Masala.
Böylelikle de bu moda haftasını bitirmiş olduk.
Thank you. We have our people down from Tanzania.
Videoyu bitireyim mi şu an bilmiyorum. Ekstra bir şey çıkarsa paylaşırım.
Thank you for being with us on this show.
Çıkmazsa kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz.
Ladies and gentlemen, we have from Futaba.
Hoşça kalın.
Fanelemi thina sobabili.
Jeg er vild med din sexede dans. Dit hår, din mund og din hals. Hvordan fik du din røv i de pants? Baby, baby, yes.